başlayabilmemiz için bu yolun kodlarına ve yolun kendisine ihtiyacımız var. Şimdi onlar tabii. o dediği yolun açılması lazım. O zaten hastane yoluna ulaşıma sağlayan ana arterimizden bir tanesi. Zaten yağış alan bir bölge. Hani burada imalatların yapılması biz de zorlanıyoruz. Yeni yapacak ama biz sonradan TİH'i deplase etmeye çalışırsak bence zorlanabiliriz. Yani yolları bekler. O alan e, yol bizim e, genişleme sahamızda ee, şu anda üzerinde imarda da üniversite alanı olarak da gözüken... Üniversite çağrı. <laughs> Elde, kalp ve ancak patlamak. Bu iş çok önemli. Tamam, evet, tamam, feyben, tamam. Sıkıntı, Sıkıntı, yok. Sıkıntı yok. Yukarıda da karayollarıyla birleştiği noktada sahidenesinin tam bu sahidenesinin geçtiği noktaya karayollarının yaptığı bir birikinti var. Onlar da o projede bir e, viyadük ayağının oraya geleceğini iletmişler. E, bu birikintinin kalkması lazım ki ee, bu derenin başlangıcının aşağıyla bağlantısı sağlanabilirsiniz. Yani yapıldı. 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 Evet. Yani yapıldı. Yenici firma ya yer ya teslim, teslim yapıldı. mı? 14. teslim Yapıldı. yapıldı. Arkamız alındı. Evet. Haritası alındı. alındı. Haritası. Evet. Proje çalışması şu devam ediyor ama yine e, bir şehrimizin projesiyle de bizim e, yani yapıldı. bu alt kısmı ıslah edersek bu ilk etapta o kavşak bağlantısı sağlanacak. Karayolların hemen aşağısında bir tersim bendi gibi bir şey yapılır. Bizim çalışmalardan kaynaklı o tersim bendinin içerisine o terasomatlar dolduğu zaman zaten o bölgede var olan makine gruplarıyla doldukça içi boşaltılır. Evet. Nihai yani, karayolları ortaya çıktıktan sonra da nihai bağlantı yapılır. Bu konusunda, maddi katkı konusunda, örnek konusunda Büyükşehir Belediye Başkanımız, Tecrübeli Bakanımız... Evet. Dediğim gibi bize Nurhan Kurtuluş Bakanımız var. E, vekillerimiz var. gideriz Zavukları'da Maliye Bakanımızla görüşürüz. Çünkü bu Sayın Cumhurbaşkanımızın e, bizzat destek verdi. Bir proje. Ya bu bir şekilde bitecek ki yüklenici firmada çok istiyor maşallah. Yok onunla yine şöyle. Yani, çok çok güzel gidiyor. Yani, bu bir an önce bitecek. İşte biz üç ay sonra, beş ay sonra, bir yıl sonra sıkıntı yaşamayalım dedi şu an diyor. Üzerinde TE yaşatları var Sayın Vali. Evet. Onlar yatırım planlamasına girmesi evet. de var. İhale kapsamında var. Şu anda sahada etüt proje yapıyorlar. Şu an bugün için sahadalar zaten. O altar var. 2-3 tane altar tipimiz var. Onlar çıktıktan sonra belediye ile beraber iş kendi yapacağız. Onu da yılın son çeyreğine yetişecek şekilde planlamamızı yaptık. Yani... Çok değerli idareci arkadaşlarımız var, bölge müdürlerimiz var. Ya biz yerelde bir sıkıntı olacağını hiç ben düşünmüyorum. Ankara kısmında da bağlantıya geçeceğimiz özellikle Maliye Bakanlığı kısmında değerli var. E, beraber bu işi şey, e, bugünkü toplantının faydası da oldu. Bu yarışmaları yapmadık. Doğalgazla ilgili başlığı biz yapacağız. TSM'de son bilgilerle birlikte biz doğalgaz, Aksa doğalgazı bu içerisinde İl Sağlık Müdürlüğü üzerinde başvurmayı planlıyoruz. Şehir hastanesi ve çevre yolumuz birbirine entegre iki evet. büyük projemiz. E, da de yapılırken e, da e, hastane inşaatımızın da lehin olacak bir proje. Bir hafta sonra da inşaat alacağız. Trabzon yapalım. ve Samsun'dan sonra ihalesi yapıldığı halde inşaat anlamında iki yıldan şu an hastane konusu görevleri. Tamam. Sebebi de bu ekip. Tamam. E, büyük şehrimiz uğraşıyor, arkadaşlarımız uğraşıyor. Sağlık Bakanımız Allah razı olsun. sizlerin emeği yani yol da yapılacak Allah'ın izniyle. Bu işler Allah'ın izniyle bitecek. Allah razı olsun. Sayın ve emeği için.